Bugün anlatı sanatının tam kalbindeki bir savaşı konuşacağız. Gerçeklik mi yoksa fantazi mi? Bu sorunun cevabı Martin Schian'ın yüz yıllık analizinde saklı. Bize harika bir çerçeve sunuyor. Schian'a göre gerçek bir roman bir Weltbild sunmalı. Yani dünyanın bir resmini olduğu gibi. Hikayemiz her şeyin başladığı isimle modern romanın temelini atan Goethe ile başlıyor. Goethe'nin dehası neydi peki? İnsan ruhunun derinliklerine inip bize bizi anlatmasıydı. Psikolojiyi toplumla birleştirdi ve kurguda gerçekçilik için yepyeni bir standart oluşturdu. Ama Goethe'nin bu gerçekçi yaklaşımına karşı bir isyan başladı. Hem de çok geçmeden. Romantikler gerçek dünyayı bir kenara itti. Onlar için önemli olan hayaller ve duygulardı. Romanın kendisinden çok romansı olanın peşine düştüler. O fantastik büyülü duygunun yani. Mesela Novalis. Kahramanını aldı, gerçeklikten koparıp efsanevi bir mavi çiçek peşine taktı. Ya Friedrich Schlegel? O da Lucinde romanıyla kuralları yıktı, tutkuyu ve bireyselliği öne çıkardı. E T A Hoffmann'a gelince o bizi doğaüstü korkuyla, delilikle ve tekinsizlikle yüzleştirdi. Peki bu gerçekçilik ve fantazi savaşı nasıl çözüldü? Cevap hiç beklenmedik bir yerden geldi, köyden. Karşımıza Volkserzählung yani köy hikayesi akımı çıktı. Odağında sıradan insanlar vardı. Bize şunu kanıtladılar. En derin hikayeler şatolarda değil, mütevazı köylerde yatıyor. Tabii hepsi aynı değildi. Auerbach köy hayatını idealleştirdi, Gotthelf ise acımasız gerçekleri yazdı. Gotthelf, kırsal hayatın zorluklarını göstermekten hiç çekinmedi. Ona otantik bir ses verdi. Bu hikayeler, gündelik hayatın aslında ne kadar zengin olduğunu gözler önüne serdi. Peki, romanın ruhu için verilen bu savaşın galibi kim oldu? Schian'a göre cevap çok net. Schian'ın hükmü kesindi. Romantizm, romansı olanı ararken gerçek romanı ıskaladı. Yani bir yanda Goethe'nin tezi, diğer yanda romantiklerin antitezi, sentez ise halk hikayeleriyle geldi. Schian'a göre en iyi hikayeler dünyadan kaçmamızı sağlamaz, tam tersi onu anlamamıza yardım eder. Peki günümüzün fantastik dünyasına bakınca insan merak ediyor. Acaba romansı olan son gülen mi oldu?